Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde öncelikle ilk makinemiz 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Ardından yine aynı makinemiz bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5+1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra diğer makinemize geçeceğiz. Diğer makinemiz sizler için 90 adet toptan bir adet süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru tahmin etmeniz halinde kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını doğru tahmin ederek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. Çılgın Sayısal Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 91 milyon 206 bin 915 TL. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Saatlerimizi kontrol edelim.
Stüdyoda saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans. Makinemiz 6 şanslı numaradan ilkini belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 54. Sırada ikinci şanslı numara var. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 1. Sırada üçüncü şanslı numara var. Bakalım üçüncü şanslı numara ne olacak? Makinemizin çekilişini gerçekleştirdiği üçüncü şanslı numara 78. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 16. Sıra geldi beşinci şanslı numaraya. Makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara 45. Ve sırada altıncı şanslı numara var. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Makinemizin belirlediği 6. şanslı numara 50. Makinemiz şimdi Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere topları karıştırmaya devam ediyor. Bakalım Joker numara ne olacak?
Makinemizin belirlediği joker numara 66 oluyor. Evet, ilk makinemiz çekilişi tamamladı. Sıra geldi bir diğer makinemize. Diğer makinemizde 90 adet toptan bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine sizler için. Bu makinemizde de 90 adet top şeffaf tüplerimizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi yerlerini aldı. Tüm Türkiye'ye yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz bir adet Süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım Süperstar numara ne olacak? Çılgın Sayısal Loto'da yalnızca Süperstar numarasını doğru tahmin etmeniz halinde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Makinemizin belirlediği Süperstar numara 36. Makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 1, 16, 45, 50, 54, 78. Joker numara 66 ve Süperstar numara 36. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamı saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanını sizlerle paylaşmak için burada oluyor olacağız. Yarın akşam da saat 21.30'da Süper Loto çekiliş heyecanıyla Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.